Giderken bir düşman lazım Erdoğan'a. Bu düşman da terör masasına katılmadı, terörsüz Türkiye istemedi diyen C H P olmalıydı. Diyecekti ki bakın görüyor musunuz, biz terörü çözüyorduk, biz barışı getiriyorduk ama C H P masadan kalktı diyecek, kaçtı diyecekti ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni hedef alacaktı. Cumhuriyet Halk Partisi de bu komisyona Türkiye'nin birinci partisi olarak katılarak doğru bir yol seçmiştir. Ben esas bir konuya değinmek istiyorum. Sayın Süheyl Hocama sordun. Bahçeli'nin açıklamaları ne anlama geliyor?
Tabii oraya da geleceğim. Hı hı.
Bahçeli'nin açıklamalarının ne anlama geldiği değil. Bugün savcıların yaptığı operasyonun ne anlama geldiğini sormanız gerekiyor İpek Hanım. Yani Bahçeli dün hukuk diyor. Bahçeli dün adalet erken tecelli etmeli diyor.
Ve ertesi sabahta operasyon yapılıyor.
Soruşturmalar acilen neticelenmeli diyor.
Sabahın erken saatlerinde yine bir şafak operasyonu.
Sabah kalkıyoruz uyanmadan, tabii sabah uyanmadan gözümüzü açmadan iki ile operasyon yapılıyor.
Heh.
Bu operasyon açıkça söylüyorum Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'na yapılmıştır.
Hı hı.
M H P'ye yapılmıştır bu operasyon. Yani her kim bu operasyonu yaptıysa M H P'ye şu mesajı vermiştir. Sen işimize karışma, biz Cumhuriyet Halk Partililerle uğraşmaya devam edeceğiz. Onları gözaltına almaya devam edeceğiz. Çünkü onları gözaltına almazsak Antalya'da Muhittin Böceğin iddianamesi erken hazırlanır, suçsuzlukları ortaya çıkar, hapisten çıkarlar. Ekrem ağrılarıyla sancı çekenler Ekrem İmamoğlu'nun iddianamesinin hazırlanmaması gerekiyor ki bunun için sürekli operasyonlar yaparak böylece iddianamenin hazırlanmasını geciktirmek için bunu yaptılar. Dolayısıyla bu sorunun aslında cevabı Milliyetçi Hareket Partisi'nde. Ama ben esas şunu sormak isterim. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız sürekli bir açıklama yapıyorlar.
Evet.
Ama millet, millet neyi duymak istiyor? Bakın bu hafta içerisinde üç gün Ordu'daydım.
Hı hı.
Üç günde Tunceli ve Erzincan'daydım. Halkın içindeydim. Tunceli Pülümür sekiz buçuk milyon lira bir yıl boyunca İl Genel Meclisi'nden ayrılan para. Nazimiye'ye ayrılan para aynı. Tunceli valisi ne yapar bu parayla? Toplamda yedi ilçesi var, seksen milyon para ayrılmış. Bir de Tunceli merkez var. Pülümür iki tane muhteşem tesis yapılmış. Kemal Bey diye bir arkadaş Dağbek köyüne, Pülümür Dağbek köyüne muhteşem bir tesis yapılmış. Yol yok.